Sizi bilmem ama ben doğrusu çikolataya dayanamayan gruptanım. Bazıları var hakikaten ya ben çikolata sevmem diyor da ben çok şaşırıyorum ona ya. Ben illaki mesela her yemek sonrasında en azından birkaç parça çikolata ağzıma atmayı seviyorum. İyi hoş da hani hakikaten bizi bu kadar çikolata bağımlısı yapan şey nedir? Mesela içeriği mi? Çikolatanın aslında özü pek çoğunuz belki biliyordur ama hani kakaodan kaynaklanıyor. Kakao ta Mayalarda, Azteklerde falan kullanılan bir yiyecek ve içecek. Bunu daha fazla içecek olarak kullanmışlar onlar. Hatta kral içeceği de deniyor. Fakat normalde kakaonun içeriğindeki o maddeler biraz acı yapıyor tadını. Zaten Aztek dilinde de şey olarak geçiyor işte acı su olarak geçiyor. Ama insanoğlu onu şekerle böyle biraz işte tatlandırmış falan, güzel bir tat haline getirmiş ve kimse de hani en azından pek çoğumuz da ondan vazgeçemez hale gelmişiz. Şimdi şöyle geçenlerde bir çalışma yayınlandı hatta. Hani bizim bu kadar çikolataya bağımlı olmamızın en önemli nedenlerinden bir tanesi dışındaki o yağ kitlesinin ağzımıza attığımız zaman erime hissi. Yani dilimizin üzerinde hani o tat algıçları var ya, o tat algıçları yağ algılıyor ve bizim beynimizde güzel bir duygu uyandırıyor. En fazla nedenlerden bir tanesi onun olduğunu söylüyorlar. Tabii şimdi çikolatanın oranına baktığınız zaman orada karbohidrat ve yağ oranı önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü çikolatanın içindeki yağ oranına baktığınız zaman yaklaşık yağın 2 katı oranında karbohidrat var. Şimdi yani eğer 1 gram mesela yağ varsa 2 gram karbohidrat var. Ve buna benzer bir formül nerede var? Onu söyleyeyim size. O da enteresan çünkü. Sütte. Hani sütü de seviyoruz ya, çünkü süt bizi hayata bağlayan bir şey. Anne sütü almadığın zaman bütün hastalıklara açık oluyorsun. Sütteki oran da aynı. Yani sütte de gene 1 gram yağ karşılık 2 gram karbohidrat var. Dolayısıyla bu oran önemli. Ha bir de tabii ki şu da var. Mesela kakaonun içinde birçok madde var ve o maddeler de hakikaten senin beyninde bir sürü şey yaratıyor. Yani iyi duygu uyandırıyor aslına bakarsan. Hatta kakaonun içinde olan bir madde var. O maddenin Hintçe adı da böyle hani neşe, huzur vesaire anlamına geliyor. Dolayısıyla böyle o maddeleri aldığın zaman beynin inanılmaz böyle işte şey yaşıyor, güzel şeyler yaşadığını hissettiriyor sana. Tabii şunu da söylemek lazım. Bu arada sahneyi bulmuşken hemen sahneye de geldim. Hani Biyokimyasal incelemelere baktığınız zaman böyle o maddelerin çok aşırı düzeyde olmadığını söylemek lazım. Şöyle geriye doğru da gideyim. Yani mesela bu kakaonun içindeki maddelerin oranlarına baktığınız zaman çok düşük oranda olduğunu görüyorsunuz. Yani ne kadar etkili olduğu şüpheli. Ama şu bir gerçek, o kakaonun içindeki antioksidanlar, fenolik bileşikler sağlığımız açısından da çok faydalı. Dolayısıyla çikolata tükettiğin zaman aslında sağlık faydalarından da bir anlamda sen faydalanmış oluyorsun. Fakat şunu da eklemek lazım. Yani hani biz çikolata sağlığa yararlı dediğimiz zaman elbette ağırlıklı olarak bitter çikolatadan bahsediyoruz. Mesela bitter çikolatada %70 oranında kakao oranı var. Bunu eğer sağlayan bir çikolata yiyorsan orada daha fazla faydalanıyorsun bu sağlık faydalarından. Ama yok, hayır, daha fazla işte süt içeriği daha fazla, krema oranı daha yüksek bir çikolata tüketiyorsan orada biraz daha hani ne kadar etkili, ne kadar senin için yararlı onu bir sorgulamak lazım. Bu arada bir meta analiz de var aslında. Yani çikolatanın sağlık üzerinde faydası ne kadardır diye yapılmış çok büyük analiz var. O mesela o meta analiz böyle çok da ya faydası var demiyor. Hani esas olarak orada çünkü kakaonun içindeki o bileşikler çok önemli. Yani seni kalp hastalıklarından koruyan, belki kanserden koruyan o antioksidan fenolik bileşikler, kimyasal maddeler tabii ki kakaonun içinde, aslında çikolatanın değil ama biz işte hani onu biraz daha tatlı hale getiriyoruz çikolata yiyerek. Dolayısıyla hani özetlemek gerekirse çikolataya neden bu kadar <laughs> bağımlıyız derseniz bunlardan birincisi bilimsel çalışmalarda onu diyor. Diyor ki bir, çikolatanın dışındaki o yağ tabakası senin dilin üzerindeki tat algıçlarını pozitif yönde etkiliyor. O yüzden bir kere bir, çok seviyoruz. İki, yağ ve karbohidrat oranı muhtemelen anne sütü oranlarına benzediği için hoşumuza gidiyor. Ve elbette üçüncüsü de kakaonun içindeki kimyasal maddeler düşük dozda da olsa beynimizin üzerinde etki gösteriyor ve kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlıyor. Evet, bu güzel Kıbrıs gününde bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu dakikaya kadar benle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki lütfen <laughs> videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Eğer kanala abone olursanız çok mutlu olurum gerçekten. Hafta içi canlı yayınlarımız devam ediyor. Her hafta biliyorsunuz haftanın sağlık haberlerini size anlatmaya çalışıyorum. Öne çıkan haberleri söylüyorum. Ne diyelim? Yeni bir videoda, yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.